İnsan ne yaptığını bilmez mi kızım?
Yaptım bir şeyler diyorum anne.
Sıkıştırma çocuğu yavrucuğum, geldik işte evimizde konuşalım bunları. Aa.
Öf öf! Gitti bütün umutlarım.
Kötümser olmayalım hayatım. Rahat bırak çocuğu. Zaten sudan çıkmış balığa dönmüş. Hayda.
İşte bu kadar. Tembellik ediyordum bak bitti. Ne güzel.
Güzel ya. Her şeye itiraz ediyor efendim. İş yapmaya niyeti yok ki.
Cafer, hadi be bitmedi mi daha?
Bitti bitti.
Çocukları da giydirdim, seni bekliyoruz.
Ne bu telaş hanımefendi? Sanki başbakanla randevunuz var da geç kaldınız. Geliyor adam işte, bitti.
Oo döndünüz mü?
Döndük Cemil abi döndük. Tak.
Yetişebildiniz mi sınava?
Yetiştik ama nefes nefese.
Oh oh aman efendim geçmiş olsun. Nasıl geçti?
Bilmiyoruz ki efendim, ona sorun.
Nasıl kızım?
Fena değil Cemil amca.
İyi amcası iyi. Sen onun fena değil dediğine bakma. İş bitti tak tak.
Oh efendim tak inşallah.
Tabii canım yapar kızımız. Tak tak.
Ha tak tak göreceğiz.
Göreceğiz yavrum, moral bozmayalım şimdi. Buyurun eve, çocuk yorgun.
Buyurun, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Demedim mi? Kazanamaz bu kız o sınavı. Çakmış.
Bana da öyle geldi efendim. Pek umut yok gibi.
Yok ne umudu. Tepe üstü gitmiş. Görmediniz mi anne babanın halini?
Perişan olmuşlar. Kazanamaz bu kazanamaz. Şaşkın. Aklı kocada.
Çıksa da doğru dürüst bir kısmeti bari bir an önce.
Kafasız. Ben anlarım öğrenciyi gözünden. Benim adım Cemil.
Ne oluyor yine Cemil? Kime konferans çekiyorsun? Çık yukarı hadi.
Geliyorum Sevim. Bak ne güzel yaptık bahçeyi.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Güzel oldu gerçekten. Artık şöyle baka baka kahvelerimizi içeriz.
İnşallah.
Sedat'ın kızı çakmış Sevim, duydun mu? Çakmış.
Aa yazık. E bağırma öyle Cemil, ayıp. Çık yukarı hadi.
Hadi Cemil abi bağırtma yengeyi.
Tüh! Yaptın yapacağını. O kadar kurs parası, o kadar emek.
Serpil yavrum. Gitme üstüne kızım böyle. Ne yapalım, ölecek miyiz?
Tabii tabii, sana göre hava hoş. Hiç ciddiye almadın ki bu işi. Ne yapalımmış? Tüh!
Tükürme anne.
Yavrucuğum çok ayıp. Üniversiteye giremezse ne yapalım? Tak verir babası dövizini, tak okutur yurt dışında.
Kesme sen de. Tak tak, hayatın palavra. Neyinle okutacaksın acaba?
Biz yapamayacağımız şeye he demeyiz yavrucuğum. Dünyayla direkt bağlantılarımız var çok şükür.
Boş ver bunları, boş ver. Bu laflara karnımız tok. Çok duyduk. Kızın döküldü.
Dökülmez benim kızım. İcabında Clinton'a, Boris Yeltsin'e çıkarım onun için. Kimin kızı o be? Bozmasana insanın moralini böyle.
Sen kendini ne sanıyorsun Allah aşkına? Tak Clinton, tak Yeltsin.
Tak yavrucuğum, evet tak ne?
Sen niye ayaklandın? Ha? Bir yere mi gidiyorsun?
Maça gideceğiz ya Yavuz abiyle, kaç kere söyleyeceğiz?
Oh, git kardeşim git. Her işimiz tıkırında. Yaptın babalık vazifelerini, getirip attın bizi buraya. Tamam, git.
Ne yapacaktık kardeşim? Bu da bir iş. Yalnız mı bırakacaktık Şeker abimizi stadyumun ortasında?
Bırak, ne olur. Bizim için önemli bir gün bugün. Hadi git bir gazete bul, şu sonuçları öğrenelim. Nasıl bir babasın sen?
Ben böyle babayım yavrucuğum, işinize gelirse. Burada oturup da akşama kadar üniversite sınavı hikayesi dinleyemem ben.
Allah kahretsin seni, egoist!
Böyle efendim yersiniz. Maçtan sonra bulup geliriz gazetenizi.
Eksik olmayın efendim, çok düşüncelisiniz. Kalk kız sen de kalk. Ne oturuyorsun öyle?
Ben bu lafları teybe aynen kaydediyorum hanımefendi. Haberiniz olsun. Vatandaş uyandı ona göre. Devam edin please. Excuse me hanımefendi. Kapı çalıyor. Sonra devam ederiz. Kapatıyorum. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Bekletmedim inşallah Yavuz abi.
Bekletmedim birader. Tam zamanı buyur. Nasıl geçti kızın sınavı?
Pek iyi değil galiba abi. Aslı yaptım bir şeyler diyor ama Serpil havlu attı.
Bozma moralinizi hemen birader. Belli olmaz o işler.
Anlatamıyoruz ki Yavuz abi. Hemen panik. Bir ağlamadığı kaldı.
Olmaz birader. Panik yaratmayın. Geç otur şöyle. Bozmayın vatandaşın moralini.
Bozdu abi. Ruh hastası. Tükürüyor kıza. Neredeyse üstüne çıkıp tepinecek.
Yazık birader. Demokrasilerde çare tükenmez. Bulunur bir formül elbet vatandaşa.
Bulunur abi, söylüyoruz. Yollar mıyım ben kızım öyle dandik üniversitelere? Tak al dövizini, hadi yavrum yallah yurt dışına.
Evelallah birader. Çevirelim birkaç karlı iş daha. Kuralım ihracat imparatorluğumuzu. Prens. Yok bir şey yavrum. Konuşuyoruz. Konuşuyoruz. Sakin ol.
Ah canım. Kavga ediyoruz zannetti. Kafayı yemiş bizim Serpil maalesef abi. Haberi yok ki dünyadaki gelişmelerden. Ne olacak gümrük birliğinden sonra ha? Tak!
Tak birader. Avrupa komşu kapısı. Yolla kızını Oxford'da okusun.
O kadar abicim. Bu bir vizyon meselesi abicim. Ama benim güzel karımın kafası memurluktan başka bir şeye çalışmıyor ki.
Yes. Üstüne gitme birader. Bırak. Vatandaş biraz rahatlasın.
Gitmiyorum abicim. Ne oluyor telefon muhabbetleri?
Taciz devam ediyor birader. Az önce yine aradı. Güzel güzel çalışıyoruz eserimiz üzerinde.
Ne sandviç yapmışsın yenge. Anneminkiler hiç böyle olmuyor.
Afiyet olsun. Dükkan açacağım yakında. Sandviççi dükkanı.
Ah canım, acıkmış da bak kıtlıktan çıkmış gibi yiyor.
Götür benim dişçiyerim götür, hakkındır. Bittin aylardır.
Bitti vallahi. Ödüm koptu hastalanacak diye.
Ali.
Efendim baba.
Emin misin oğlum 75 soru yaptığından?
Ben o kadar hesaplıyorum baba. Bakarız gazeteden.
Şükrü, ÖSS'den başka konuşacak şeyin kalmadı mı senin?
Evet be oğlum. Bırak çocuk yemeğini yesin.
Şükrücüğüm kapatalım şu konuyu artık.
Tamam canım, sormadım bir şey, kapattık tamam.
Nazan, Bilgelerin oyunu iyi gidiyormuş turnede ha?
Şimdi ben de onu soracaktım.
İyi. Galiba uzatacaklar turneyi.
İyi iyi.
Valiler ilgileniyormuş bizzat gittikleri yerlerde, biliyor musunuz?
Aferin. Sahipsiz mi bu çocuklar?
Ben de telefon ettim Balıkesir Valiliğine. Özel kalem müdürüyle görüştüm.
Aa, ne zaman?
Cuma günü.
Ne dedin baba?
Ne diyeceğim? Vatandaş olarak torunumun ve arkadaşlarının güvenliğinin sağlanmasını istedim.
Yaşa dede, büyüksün.
Ne sandın sen deden oğlum? Ceza hakimliği yapmıştır o. Ne kararlara imza atmıştı sen biliyor musun?
Abi, tanıdığın gazeteci var mı senin?
Var. Ama bugün pazar. Yanıtları almak için mi?
Varsa biri ben buradan giderim abi.
Ben de gelirim. İyi olur amca.
Ya.
Dayanamadın yine Şükrü.
Öyle baba, şu yanıtları bir an önce alıp karşılaştırmadan bize huzur yok bugün.